Merhaba arkadaşlar. Bu soruda masadan sarkan bir zinciri inceleyeceğiz. Zinciri yukarı çıkarttığımızda yapmamız gereken minimum işi soruyor bize soruda. Bunun için bir sürtünme kuvveti yol grafiği çizdim. Bu grafiğin altındaki alana bakarsak eğer bize işi verecektir. Sadece sürtünmenin yaptığı iştir. Başlangıçta M bölü 2 olduğu için kütlesi zincirin üstte kalan alanının bize yapılan sürtünme KMG bölü 2 olacaktır. Daha sonra zincirin tamamı yukarı çıktığı için bize yapılan full sürtünme KMG olacaktır. Bu da ne demektir? Buradan buraya sürekli bir sürtünme kuvveti artışı olacaktır. Yani burada aslında ivme yani kuvvet değişmektedir. Bunun altındaki alanı hesaplayacak olursak çekilme uzunluğu da L bölü 2 olduğu için bunun altındaki alan bir yamuk alanıdır. Bu yamuk alanının şu yükseklik kısmına tekabül eden bu ikisinin ortalaması olacaktır. O da 3 bölü 4 KMG olur. Alt tarafta da L bölü 2 uzunluk olur çarpı L bölü 2. Buradan sürtünme kuvveti 3 bölü 8 KMG L olur. Bu sadece sürtünmenin yaptığı iştir. Aynı zamanda bir de bunun potansiyel enerjisi yukarı çıkacağı için artacaktır. Fakat L bölü 2 olduğu için şu kısmı biz L bölü 4'lük kısmını yukarı çıkartmış oluyoruz ağırlık merkezinden. Potansiyel enerjisi kütlesi de M bölü 2 olduğu için M bölü 2 çarpı L bölü 4 çarpı G. Bu ikisini toplarsak bize yapılan işi verir. O zaman cevap V eşittir MGL parantez içinde 1 artı 3K bölü 8 olacaktır.